Malumdur ki psikoloji bilimi 1700'lü yılların sonunda ortaya çıkmış ve tamamen seküler bir yaklaşımı benimsemiş, insanlığın yaşamış olduğu sorunlara tam manasıyla çözüm üretememiştir. Psikoloji biliminin öncüleri Sigmund Freud, Carl Gustav Jung, Abraham Maslow gibi bu isimler önemli çalışmalar yapmalarına rağmen insanların yaşamış olduğu varoluşsal bunalıma çözüm, tam anlamıyla çözüm olamamış. Dolayısıyla insanlık bu rahatsızlıklarıyla, problemleriyle baş başa kalmıştır. Psikolog, psikiyatrist ve psikolojik danışmanların sayısı her geçen gün artmasına rağmen psikiyatrik rahatsızlıklarda ciddi artışlar görülmüş ve çözüm oranlarında da düşüşler gözlenmiştir. İşte bu bunalma ve sıkışmayı aşma, psikoloji bilimine yeni bir ses soluk getirme amacıyla 2014 yılında Erciyes Üniversitesi öncülüğünde düzenlemeye başlamış olduğumuz Maneviyat Psikolojisi Sempozyumları 2015 yılında Kayseri Erciyes Üniversitesi Sabancı Kültür Sitesi'nde, 2016 yılında yine Kayseri'de, 2017 yılında İstanbul Birlik Vakfı Konferans Salonu'nda Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi işbirliğiyle ve 2018 yılında da inşallah Tokat'ta düzenlenecektir. Sempozyumlarda özellikle psikoloji bilimine farklı bir bakış açısı, transpersonal psikolojiye bir katkı sağlama amaçlanmıştır ve büyük ilgi ve alakayla takip edilen sempozyumlar bilimsel yayın haline dönüştürülmüş. Şu an 4. kitapta basıma verilmiştir.
Psikiyatristlerin kapalı grup bir yazışma grubu var, kapalı. Geçen sene gruptan bir doktor hanım da herhalde ilan etti böyle bir sempozyum yapılacak diye. Büyük bir hücum başladı. Böyle bir şey olur mu, bir üniversitede düzenlenir mi diye. O kadar çok çatanlar, aşağılayanlar oldu ki. Bu sene yine Mustafa Merter Bey paylaştı, ikinci yapılıyor diye. Baktım cılız bir tepki bile gelmedi. Artık alışıldı bunlara. Bu da Mustafa Hocam'ın bu açtığı çığırla oldu. Kendisine teşekkür ediyorum tekrar.
Çok meraklı, çok gayretli, sizin gibi genç arkadaşlarımla buluştum, tanıştım. Bakıyorum Kayseri'de de aynı ruh var. Herhalde Türkiye'nin ruh dirilişi bu topraklardan olacak. Nasıl bir zamanlar olduysa yine ruh dirilişimiz işte o Horasan erleri nasıl Anadolu'yu abat ettiyse sizler de inşallah bu topraklarda yeni bir silkinme, yeni bir diriliş hamlesini başlatacaksınız.
Kierkegaard, Danimarkalı filozof, varoluşçu psikoterapinin babalarından bir tanesi. Ölüme Götüren Hastalık, iki çok önemli kitabı var. Bütün varoluşçu terapilerin ilham kaynağıdır Sören Kierkegaard. Ölüme Götüren Hastalık ve Kaygı Kavramı diye iki kitabı vardır. Benim derdim diyor, varoluş sıçramasını yapamamak diyor. Aynı bu tabiri kullanıyor. Nereye sıçrayacak? Nefsinin emmare mertebesinden nefsi levame ve ondan sonrasını sıçrayacak. İşte kebet varoluş konumu insanın ölesiye sıkıldığı nefsi emmare varoluş konumu. Ama hangi varoluş konumuna gelirsek gelsin, eğer orada biraz fazla kalırsak, nefs psikolojisinin bize öğrettiğine göre yine bir içimizde bir sıkıntı başlıyor.
Babamız ölebilir mi? Ölür, ölebilir, ölecek. Yani başımıza her ne geleceğinden kaygılanıyorsak bir ihtimaller dünyası var, değil mi arkadaşlar? Olabilirlikler. İşte o uçak düşebilir, köprü patlayabilir, bomba patlayabilir, bizim birimizden kanser çıkabilir, birimizin işte erkek arkadaşı ayrılabilir, bir sürü ihtimaller dünyası. Bir de şu anın hakikati var, bir de ihtimaller dünyası var. Babam ölürse ölebilir. Baban öldü mü? Ölmedi. Niye kaygılanıyorsun? Babam ölürse diye kaygılanıyorum. İşte benim itirazım burada başlıyor. Babam ölürse diye biz kaygılanmıyoruz.
Minnet sadece ahlaki bir şey değil hocam. Aynı zamanda haz, yani minnet duyduğumuzda, minnet hissettiğimizde bize yapılan bir iyiliğin karşısında bir sevinç de buna iştirak ediyor. Gene Sponville'den alıntılar, hissedilen sevincin yankısı olan bir sevinç gibidir. Yani karşımızdaki bize bir iyilik yapmış, onun sevinci var. Bizde de o yankılanıyor, sevinç artıyor.
Fazla bir mutluluğa eklenen bir mutluluk daha gibidir. Onun mutluluğu bize de geçiyor. Daha da ortamdaki mutluluk artıyor minnet hissi olduğunda. Velhasıl minnet erdemlerin en hoşu ve hazların en erdemlisidir. Çok önemli bir şey. Ahlakla psikolojinin kesişim yerinde minnet.
Aslında ilki Erciyes Üniversitemiz tarafından düzenlenen Maneviyat Psikolojisi Sempozyumu büyük bir ilgiyle takip edilmekte. Yıllar içerisinde geleneksel bir hale dönüşmüş vaziyette.
Ben de öncelikle sempozyumu düzenleyen kardeşlerimize, bu sempozyuma katkısı olan bütün arkadaşlarımıza tebriklerimi iletmek istiyorum. Çok önemli bir iş yapıldığını, çok değerli bir iş yapıldığını belirtmek istiyorum. Özellikle bizim değerlerimizle, bizim kavramlarımızla psikolojinin ele alınması, modern psikolojinin analiz edilmesi bizim aslında biraz geç de kaldığımız bir konu. Ama bu adımların çok verimli olacağını, ileride çok önemli çıktılar ve ürünler doğuracağını düşünüyorum.